Almanya'nın Bavyera eyaletinde düzenlenen G7 Liderler Zirvesi sona erirken 28 Haziran 2022 tarihinde sonuç bildirgesi yayımlandı. Enerji, gıda güvenliği, iklim, Kovid-19 ve Rus petrolü hakkında açıklamalar yapılan bildirgede Çin'in yaptığı insan hakları ihlallerine de değinildi. Liderlerin Çin'deki insan hakları durumu konusunda ciddi ölçüde endişeli olduğu vurgulanan bildirgede Pekin yönetimi zorla çalıştırma suçlarıyla gündeme gelen Doğu Türkistan ve Tibet'e evrensel insan haklarına ve temel özgürlüklere saygı duymaya çağrıldı. Bildirgede Çin, Hong Kong'da Çin-İngiliz Ortak Bildirgesi'nde belirtilen özgürlük ve özerklik taahhütlerini yerine getirmeye davet edildi. Ayrıca liderler Çin'i Ukrayna'dan asker çekmesi için Rusya'ya baskı yapmaya davet etti. İngiltere Çalışma ve Emeklilik Kurumu, kurum binasındaki Çin yapımı güvenlik kameralarını kaldıracağını ve gelecekte ülke çapında Çin'den kamera satın alınmasını da yasaklayacağını duyurdu. Kurumun almış olduğu kararı Çin'in Hangzhou Haikang Dijital Teknoloji Şirketi ve Zhejiang Dahao Teknoloji Şirketi'nin Uygurları bastırmak için Çin rejim hükümetiyle işbirliği yaptığına ve şirketin ürünlerinin bir güvenlik tehdidi oluşturduğuna dair artan endişelerle eş zamanlı olarak açıklaması dikkat çekti. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Finlandiya Cumhurbaşkanı, İsveç Başbakanı ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İspanya'nın başkenti Madrid'deki NATO zirvesi kapsamında dörtlü görüşmede bir araya geldi. Görüşmenin ardından Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik süreçleri hakkında üç ülkenin liderlerinin huzurunda üçlü memorandum imzalandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü ABD'ye tek Çin ilkesine ve Çin'le ABD arasındaki üç ortak bildiriye sıkı sıkıya uyması ve Tayvan'la yapılacak her türlü resmi temasa son vermesi yönünde çağrıda bulundu. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Ukraynalı bilim insanlarına yönelik bir daveti Rusya'daki bilim insanlarına da iletti. Johnson, Rusya lideri Vladimir Putin'in hükümetine karşı çıkan Rus bilim insanlarının İngiltere'ye taşınabileceğini açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ve Koç Holding Başkan Vekili Ali Koç ikili işbirliği konularını görüştü. Görüşmede Tokayev, Koç Holding'in mevcut faaliyetleri ve Kazakistan'da ortak projelerin uygulanmasına yönelik planlar hakkında bilgi aldı. Tokayev, Türkiye ile işbirliği ülkemiz için ayrı bir önem taşımakta. Kazakistan'da faaliyet gösteren yatırımcıları her zaman destekleyeceğiz, dedi.